Samsun Bafra Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Müdürü Alpaslan Yüksel 12 üniversite bitirdi. Hala 4 üniversite eğitimine devam eden okul müdürünün hedefi toplam 17 üniversite bitirmek ve Guinness Rekorlar Kitabı'na girmek. Okuma azmiyle hayranlık oluşturan Bafra Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Müdürü Alpaslan Yüksel, 47 yıla ilk ve orta öğretimin yanı sıra 12 üniversite sığdırdı. Hali hazırda 4 farklı üniversitede 4 farklı bölüm okuyor. Eğitim hayatı hakkında bilgi veren Yüksel, 47 yaşındayım. 47 yıla 12 üniversite sığdırdım. İlk üniversitemi 2001 yılında bitirdim. Erzurum Atatürk Üniversitesi İngilizce Dil Edebiyat Bölümünden mezun oldum.
47 yaşındayım. 47 yıla şükürler olsun 12 üniversite sığdırdım.
Sonra eğitim öğretim hayatına öğretmenliğe başladım. Zevkle, aşkla mesleğimizi yaparken, kitap okurken bir cümle kaldı aklımda.
İlk üniversitemi 2001 yılında Erzurum Atatürk Üniversitesi İngiliz Dili ve Edebiyatı bölümünden mezun oldum.
Bir öğretmen öğrenmeyi kesince öğretmeyi de keser.
Sonra eğitim hayatına başladık, öğretmenliğe başladık. Zevkle, aşkla mesleğimizi yaparken, icra ederken bir cümle, kitap okurken bir cümle kaldı takıldı.
Böylece sabitleşir. Yol gösteremeyen bir yol işaret levhası olur. Öğretmen, öğretmen olabilmesi için öğrenci kalmalıdır sözü beni çok etkilemiştir.
Bir öğretmen öğrenmeyi kesince öğretmeyi de keser. Böylece sabitleşir, yol gösteremeyen bir işaret levhası olur.
Bu söz üzerine tekrar üniversite okumaya karar verdim ve fizyoterapiden kamu yönetimine, tarihten sosyal medya yönetimine kadar 12 üniversite bitirdim.
Öğretmen, öğretmen olabilmek için öğrenci kalmalıdır sözü beni çok etkilemiştir. O söz üzerine tekrar üniversite okumaya karar verdim ve bu mihalde fizyoterapiden kamu yönetimine, tarihten sosyal medya yönetimine kadar 12 üniversite bitirdim.
Hali hazırda 4 farklı üniversitede 4 farklı bölüm okumaktayım. Tek başıma değil, eşimle ve oğlumla beraber mezun olduk. Oğlum 3 üniversite bitirdi. Eşim de 3. üniversiteyi okuyor.
Halihazırda arkeoloji, rekreasyon, yaşlı bakımı ve veteriner ve laborant sağlık adlı 4 farklı üniversitede 4 farklı bölüm okumaktayım.
Bundan sonraki hedefim de şu anda İtalyan bir vatandaşta olan Guinness Rekorlar kitabındaki 16 üniversite rekorunu kırmak, ülkeme 17. üniversiteyi ve daha sonraki üniversiteleri kazandırmak.
Tabii bunu tek başıma değil, eşimle de beraber mezun olduk. Oğlumla da beraber mezun olduk.